Fenerbahçe'nin bir süredir kadrosuna katmak istediği Maxi Gomez için Valencia'da yeni bir karar alındı. Fenerbahçe'de santrafor transferi için çalışmalar tüm hızıyla sürerken yeni bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertliler, transfer dönemi başladığından beri birçok yıldızla temasa geçti ve girişimlerde bulundu. Michy Batshuayi ve Alexander Sörloth derken son günlerde bitirmek için büyük çaba sarf ettiği Maxi Gomez transferi için yeni haber geldi. Uruguaylı oyuncuyla kısa sürede prensip anlaşmasına varılsa da, Valencia ile yürütülen pazarlıklarda bir türlü orta yol bulunamamıştı. La Liga ekibinin on iki milyon euroluk bonservis ücreti beklentisi, görüşmelerin sonuçlanmamasına neden olmuştu. İspanya basınında çıkan son haberlere göre, La Liga'nın harcama limiti sınırında olan Valencia, Fenerbahçe'ye Maxi Gomez'i mümkün olan en yüksek fiyattan satarak limit açmayı planlıyor. Gattuso'nun bonservisi elinde olan otuz beş yaşındaki Uruguaylı golcü Edinson Cavani'yi ikna etti, ancak transferin bitimine on beş gün kala elini çabuk tutması gerektiği de vurgulandı. Maxi Gomez'in Fenerbahçe'ye satışı durumunda Juventus'tan Arthur Melo'yu da kiralayacak olan La Liga ekibi, Torreira ve Mertens transferindeki sorunu yaşamak istemiyor. Gattuso'nun kulübe imza atar atmaz, İtalya'dan tanıdığı Lucas Torreira, Dries Mertens, Diego Demme ve Matteo Politano'yu da kulübe getirmek için ikna etti, ancak La Liga harcama limitleri yüzünden bu transferlerin kaçırıldığı, bu durumun Cavani için de tekrar etmesini istemediği iddia edildi. Bu gelişmeler sebebiyle Gattuso'nun kulüpten Maxi Gomez'in satışı konusunda çabuk davranmasını istediği ve transferleri bir an önce kadroya dahil etmeyi istediğinin altı çizildi.